Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Sevgili eşim, kameraman eşimle beraber size video çekeceğim. Bu videoyu eşim istedi çekmemi. Dedi kocacığım sen dedi ne kadar genç gösteriyorsun. Hiç dedi 43 yaşında durmuyorsun dedi. 33 yaşında gösteriyor. Hatta kaç yaşında? 27, 18.
Arkadan 18.
Dedim o zaman dedim 10 yaş gençleştiren saç modelini sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi kıyafetlerde görüyorsunuz paça modeli nasıl arkadaşlar? Arkadaşlar ben çok seviyorum bu paça modelini. Neden çok seviyorum? Yani daha bir genç duruyor. Değil mi?
Evet.
Yani daha bir genç duruyor.
Tarz duruyor bir de.
Evet, tarz duruyor. Kollarımızda 36 falan yaptık inşallah. 40'a kadar çıkartacağız. Şu anda pandemiden dolayı biraz indi. Çalışmadık tabii, ne de olsa evin içinde tıkılı kaldığımız için. Şimdi kollarımızda yavaş yavaş omuzlarla beraber tabii şey yapacağız. Yavaş yavaş dengeye oturtturacağız. Bayağı bir forma girmeye başladım arkadaşlar. Şimdi size saç modeli. Evet arkadaşlar diyorsunuz ki konudan önce başka konulara atlıyorsun. Ne yapayım arkadaşlar? Alışkanlık. Sizlerle her şeyi paylaşmak istiyorum. Aklıma ne geliyorsa onları paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada yelek de aldım kendime. Bir görüyorsunuz. Çok uygun bir fiyata aldım ama güzel gösteriyor. Bu pantolonların üstüne iyi gidiyor. Bu pantolonlardan mutlaka alın arkadaşlar. Ne kumaş ne başka bir şey. Bak yakından bakın isterseniz. Bu değişik bir kumaşı var. Böyle bal peteği şeyinde böyle şey. Bunlardan varsa bilmiyorum elinizde ama çok güzel bir model. Mutlaka almanızı tavsiye ediyorum. Ve üstüne yelek gerçekten çok güzel oluyor. Spor tarz veriyor ve güzel oluyor. Şimdi gelelim saç modelimize. Evet, yukarıdan çekelim kamerayı. Saç modelimizi bakın. Dönüyorum. Bak arkadan daha genç gösteriyor. Şu anda kafamın arkasından baktığınızda değil mi?
Dur biraz.
Daha genç.
Biraz dur.
Hiç 43 yaşında gösteriyor mu? Yani birisi dese 43'ü bu adam, bu kaç yaşında, 43 yaşında adam demez. En az 10 yaş gençlik gösteren saç modeli. Peki bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Saç modelimizi bildiğimiz gelişigüzel şey yapıyoruz, uzatıyoruz. Uzattıktan sonra berbere gidiyoruz ki abicim diyorsun sen bana güzel bir saç modeli ver. O ilk baştan güzel bir saç modeli kesiyor. Yanlardan alıyor, üstlerden alıyor. Tamam diyor, seni eve gönderiyor. Aradan bir ay geçtikten sonra, bakın aradan bir ay geçiyor. Şu anda bir ay geçtikten sonra tekrar berbere gidiyorsunuz. Berbere diyorsunuz ki sadece yanlardan ve arkalardan al. Bitti.
Tamam mı? Şimdi bir de diyorsunuz ki ara makas atma. Şimdi ara makas olayı nedir? Ara makas olayı makineyle buraları, yanları ve arkaları aldıktan sonra şu aradaki yeri makasla düzeltmesi. Yani buradaki geçişi yumuşatma oluyor. Biz ne yapacağız? Geçişi yumuşatmayacağız. Direkt yaptıracağız. Neden? Buradaki üstleri aldırmayacağız. Burada bir üçgen bir görüntü oluşacak. Siz şu anda fark ediyorsunuz. Şöyle bir üçgen bir görüntü var. Diğer türlü ne olurdu? Böyle olacaktı. Basık olacak. Bakın ne kadar kötü duruyor. Tamam mı? Basık durmayacak. Bir de arkadaşlar benim saçımda dökülme olduydu biliyorsunuz. Videosunu da çektim ben bunu. Bakın şu anda hiçbir dökülme var mı? Allah'a şükür tekrar yerine saçlarım çıktı ve gürleşti. Neden bunu bir ihtimal, hani size de video çektim ben. Yabancı maddelerle ilgili videom vardı. İşte sprey nasıl kullanılır veya wax nasıl kullanılır. Büyük bir ihtimal onların sebep olduğunu sanıyorum. Belki de stresten oldu, bilmiyorum. Ama şu anda ben kesinlikle kimyasal bir madde kullanmıyorum. Ne yiyeceklerimde ne evimde. En aza minimum indir ne de saçlarımda. Artık doğalına bırakıyorum. Bol bol saç derimin oksijen almasını sağlıyorum. Ve klinik şampuanlar kullanıyorum arkadaşlar. Ve bu sayede gerçekten saçlarım çıktı. Hiç saç ekimine gerek kalmadı. Şu orta bölüm bu boşaldıydı iyice. Zaten besbelli oluyordu. Ama şu anda çok iyi. Size de tavsiyem kesinlikle oksijenle temasını kesmeyin. 2 günde bir yıkayabilirsiniz. Günlükte yıkayabilirsiniz. Saçlarınızı temiz tutun. Hani limon falan sürebilirsiniz. Hani asitle, hani ona da gerek yok. Saçlarınızı doğal halinde bırakmaya çalışın. Yani doğal şekil vermeye çalışın. Fazla da saç kurutma makinesinde tutmayın. Yani fazla tutmayın. Yaz sıcağında zaten çok da fazla. Saçlarınıza iyi bakın. Gerçek söylüyorum. Ben saçlarım biraz döküldüğünde o kadar uyuyamadım yani. Gerçekten çok üzüldüm. Ne yapacağım, ne edeceğim dedim. Keşke videoları çekmeseydim dedim. Keşke saçımı spreyler sıkmasaydım. Nasıl pişman oldum, nasıl pişman oldum anlatamam. Ama işte videomuzu çekelim dedik. Nasıl yapılacağını gösterelim dedik. Ama şu anda bana çek deseniz de çekmem. Hiçbir şekilde kimyasal madde. Şu anda temiz saç. Yeni banyoda berberden çıktım. Duşumu aldım. Bu kirlendikten sonra, biraz kirlendikten sonra çok daha güzel bir model alıyor. Ben gece yıkanıyorum, sabah yıkanmıyorum. Zamanı biraz da kirleniyor ve çok güzel sabahları şekil alıyor. O sayede de güzel bir şey oluyor. Bak arkadan gösteriyorum bak. Gördünüz mü? Ara makas yok. Direkt makina ve enseleri alıyorsunuz. Aldırıyorsunuz tabii ki. Bu kadar. O kadar çabuk sürdü ki tıraş. 5 dakika bile almadı yani. 5 dakika anca. Hiçbir şey yok. Sadece makina, ara makas yok. Biz ara makas attırmadan genç bir model saçımız oldu.
Çok uzadığı zaman saçımız gerçekten güzel olmuyor arkadaşlar. Neden? Basık oluyor bu sefer. O yüzden ne çok uzatacağız? Saçımızın şeyine göre, kalitesine göre uzatmayın. Şöyle saç model verecek şekilde olsun. Ama mutlaka saçınıza çok çok iyi bakın. Biz erkeklerin makyajı, sakalımız, saçımız var. Başka hiçbir şeyimiz yok. En değerli şeyimiz saçımız arkadaşlar. Hani saçı ektirebiliriz de ektirin mutlaka. Saçsız saç erkeğin makyajı ve gerçekten insanı 10 yaş genç gösteriyor. Saçsız bir erkekle saçlı bir erkek arasında 10 yaş gerçekten. Hele bu modeli yaparsınız. Hiçbir zaman siz beni yolda görseniz 43 yaşında demezsiniz. Ben derim ki 33 yaşındayım. Ne haber falan, bak şu hale bak. Hey ne haber falan. <laughs> Ha iyi mi? Senden ne haber? İyi ya, ne yapalım işte, işten geldik geçiyoruz falan. Sen ne yapıyorsun? Aha düğünde misin? Aa kimin düğünüydü falan. Ne? Bak kendi hareketlerinize bile yansıyor. O yüzden saçınıza iyi bakın. Bu modeli mutlaka yapın. Berbere gidin. Bana genç bir model istiyorum diye şuraları kesinlikle aldırmayın. Şu bak. Şuraları kesinlikle aldırmayın. Ara makas attırmayın. Düzelttirmeyin. Sadece yanlardan aldırttırın. Bırak ustam deyin. O almak istese de hayır der. İstemiyorum de. Makas istemiyorum. Sadece makineyle alın. Yeterli de yanlara ve arkaları makineyle aldırıyorsunuz. Fazla da bir şey yaptırmanıza gerek yok. Bu model size çok yakışacaktır. İnanın ben şu modelle şimdi yarın iş yerine de gittiğimde bütün övgüleri alacağım üstüme. Eminim arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Daha değerli ve büyük videolarla karşınıza geleceğiz. Hoşçakalın.